Dostlar, değerli katılımcılar, yine yöremizin, bölgemizin güçlü seslerinden Tuğçe Özcan biraz sonra bizle beraber olacak. Ne zaman? Terliklerini çıkartıp da ayakkabısını giydiği zaman. <laughs> Bir spontane, sıkıntı yok. Doğaçlama. Evet kıymetli dostlar, uzaktan yakından gelen değerliler, uzaktan yakından gelen Hatipli sevdalıları, bizlere kulak veren dostlar, kıymetliler.
Görüşemeyiz, kendinize iyi bakın.
Niye?
Selamlar. Yani giderken diyorum.
He tamam, inşallah görüşürüz, daha çok görüşürüz. Evet kıymetli dostlar, hadi bakalım o zaman güçlü alkış Tuğçe Özcan için gelsin. Yörenin güçlü sesi, güzel seslerimizden, hanım hanımcık sahnesiyle kıpır kıpır, efendim sesiyle, duruşuyla. Düğünlerimiz de var bizim onunla beraber. Hadi bakalım devam etsin, gelsin o zaman Tuğçe Özcan'a mikrofonu bırakıyoruz.
Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Sanma bu sevgimi sence yaygara, sence yaygara. Ne dertler bıraktı öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, ıssız Ankara. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun.
Ben drone'u hazırlıyorum.
Kuzultum baharımı yazımı, hangi kalem yazmış öf öf benim yazımı. Dert ortağım olan dertli sazımı, dertli sazımı çalamam diyorum öf öf, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Çalamam diyorum öf öf, sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Değerli misafirim, bu kadar mı alkış? Şöyle güçlü bir alkış alabilir miyim değerli dostlar? Hatipli'den bu kadar mı alkış? Çünkü biz Hatipli'nin insanlarını tanıyoruz. Oynamayı da sever, sanatçıyı da sever.
Ama bugün biraz sanki durgun gibi görünüyor. Sanırsam havadan dolayı. Evet değerli dostlar, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler gönderiyorum hepinize. Öncelikle bizi sizlerle buluşturan çok değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok değerli Güldüren başkanımıza teşekkür ediyorum. Mustafa Yücel abimize teşekkür ediyorum. Ben de bir Reşadiyeliyim. Ben de bir Reşadiye'nin evladıyım, Tokat'ın evladıyım. Yıllardır da on beş yıldır da Tokat türküleriyle, özüyle sizlere hitap etmeye çalışıyoruz. Şöyle bir Tokat türküsü yapalım. Uzun hava yapalım. Ondan sonra oyunlarımızla devam edelim diyoruz. Vay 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 vay. Hele hele. Canım, ne zaman kurudu da yaylanın otu, yaylanın otu. Uzak durma yerinde, gel yakın otur, gel yakın otur. Nerede güzel görsem de anam anam anam, kocası kötü, kocası kötü. Kötünün koynunda da sabah olur mu? Sabah olur mu? Sabahtan kalktım da günden ileri, ben kimi sevmişim de senden ileri. Bir canım vardır da yoluna kurban. Daha ne istiyorsun benden candan ileri, candan ileri, candan ileri.
Of yol üstüne de yuva yapmış karınca gülüm, gülüm karınca. Rengim sararıyor da yari görünce, yari görünce. Selvi boylumda başucuma gelmeden, gülüm gülüm gelmeden, toprağa koymayın da beni ölünce, beni ölünce. Canım yüce dağ başına da yağmaz mı dolu, yağmaz mı dolu? Yerinden ayrılan da anam anam anam, olmaz mı deli, olmaz mı deli? Günde on beş kere gördüm yari gördüğüm yari. Şimdi Altaylarda da göremez oldum, göremez oldum. Keddepe'nin taşlarını koyun mu sandım? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandım? Gelir misin, gelmez misin? Ay bana dibine, Kemer olsam sarılsam da o incecik beline. Reşadiye başında da kar var, duman yok. Şu muhanet yarimde de din var, iman yok. Bir aşağı çık yukarı, salla mendili. Tanımadım gülüm seni, tanıt kendini. Vay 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 vay. Şu kuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadın mı? Yanıma gel yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Bir aşağı çık yukarı, sana da mendili. Tanımadım gülüm Seni tanıt kendini. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yöremizi, kültürümüzü bu şekilde dile getirmeye çalışıyoruz türkülerimizle. Tabii bizleri bu türküleri öncelikle bırakan Mirican Bar annemize ve çok değerli rahmetli Murat Akkaya'ya çok teşekkür ediyoruz. Rahmetli de almış oluyorum değerli Murat Akkaya dedemi. Keltepe'nin taşlarını genellikle kendisi söylerdi. Ee, biraz önce bir abimizle tanıştık. Değerli sanatçı dostumuzun da babasıymış. Murat Akkaya'dan bahsedince dedim madem Murat dedemizi almışken bir türküsüyle analım. Çok söylediği bir türküydü. Rahmetli de almış olalım. Haydi bakalım şöyle bir ellik yapalım değerli dostlar. Hatipliler bugün oynamayı sever diye düşünüyorum. Haydi bakalım dostlar, havaya aldanmayın lütfen. Sıcak da yok. Üşümeyin lütfen. Haydi bakalım gençler. Hanımlar, beyler. Hanımlar sizler bir ayrı oynayın. Hatipler oynamaya yemin etmiş. Vay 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 vay. Oh, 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 o benim atlı yarim, o benim atlı yarim, hem de tokatlı yarim, hem de tokatlı yarim. Güzellikten bakılmaz, güzellikten bakılmaz, baldan kaltak bu yarim, baldan kaltak bu yarim. Öyledir yar öyledir, aşka da olur söyledir. Almış yarı yanına, hem çalar hem oynadır.
Elbisemin biçimi, elbisemin biçimi, yalan dünya geçimi, yalan dünya geçimi. Gel sevdiğim buluşak, gel sevdiğim buluşak, bir sigara içimi, bir sigara içimi. Öyledir yar öyledir, aşk adamı söyledim. Almış yarı yanına, hem çalar hem oynadı. Almış yarı yanına, hem çalar hem oynadı. Yıldız Medya, Hamza Yıldız. Saygılar, sevgiler. Vay vay. Yabanın taşlarında dikti gökler kuşları. Yabanın taşları dikti gökler kuşları. Dolanıyor boynuma şemsi de kızıl saçları. Dolanıyor boynuma şemsi de kızıl saçları. Helal olsun dostlar. Olur tarlaların yemeği, olur güzellerin dileği. Olur tarlaların yemeği, kabul olur güzellerin dileği. Nereden öğrenmiş bilmem Muhammed, savul salmalı ekin biçmeyi. Nereden öğrenmiş bilmem Muhammed, savul salmalı ekin biçmeyi.
Erişince ekinlerdir biçilir, soğuk suyu gözlerden içilir. Erişince ekinlerdir biçilir, soğuk suyu gözlerden içilir. Benim gönlüm böylesini istiyor, yar olursa diyar diyar gezilir. Benim gönlüm böylesini istiyor, yar olursa diyar diyar gezilir. Vay vay! Evlerinin önünde, evlerinin önünde selvi kabak sırası, selvi kabak sırası. Artıyor eksilmiyor, artıyor eksilmiyor. Yüreğimin yarası, yüreğimin yarası. Al yana kanlanıyor, bir şeker ballanıyor. Sen beni duymasan da ah ah, bak tokat sallanıyor. Al yana kanlanıyor, bir şeker ballanıyor. Sen beni duymasan da ah ah, bak tokat sallanıyor. Helal olsun dostlar. Tokattan aldım çemen, Tokattan Aldım çömem, yarim olmadan yemem, yarim olmadan yemem. Yar yanımda olmazsa, yar yanımda olmazsa, vallahi tokata gelmem, billah tokata gelmem. Al yana kallanıyor, şeker ballanıyor. Sen beni duymasan da bak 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 tokat sallanıyor. Al yana kallanacak, şeker ballanacak. İki dişlin aşkıyla Hatipli sallanacak. Gülleyen başkanım bırakma. Giderken bize uğra, kebabı köze doğra. Giderken bize uğra, kebabı köze doğra. Benden başka seversen dermansız derde uğra. Benden başka seversen dermansız derde uğra. Aman hızlandım aman, sallan sevdiğim zaman. Aman hızlandım aman, sallan güzelim zaman. Eller düğün ediyor, seni şerbetli zaman. Eller düğün ediyor, seni şerbetli zaman. Giderken bize uğra, kebabı köze doğra. Giderken bize uğra, kebabı köze doğra. Benden başka seversen dermansız derde uğra. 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 Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Vallahi belediye başkanımız olmasa, protokol olmasa kimse oyuna gelmiyor. Vallahi Tokatlar aslında elliyi sever, Hatipliler de oynamayı sever biliyoruz. Bugün ne oldu gençler? Yoruldunuz mu? Daha başlamadan, festivale başlamadan yorulduysanız, hani sıcak da yok ki güneşten kaçıyorsunuz diyelim. Bence şöyle bir gençleri alkışlar mıyız?
Bence bir gençleri alkışlayalım. Bugünkü motivelerinden dolayı.
Tu Tuğçe, şöyle oluyor. Herkes başı talaşasına düşmüş oldu. Ondan dolayı dedim ben.
Öğlen yemeğe denk getirdin o zaman bizi.
Evet, <laughs> yok.
<laughs>
Öğlen yemeği değil. Öğlen saat iki, öğlen yemeğe mi kalır? Şimdi bu arada bereketten gelen dostlarımız var. Hoş geldiniz gençler, sefalar getirdiniz. Ercan'ım. Birbirinden değerli dostlar, bereketliye dair. Aynı zamanda İYİ Parti Başkanı, İlçe Başkanı Şener Korkmaz Bey. Aramıza hoş geldin başkanım, sefalar getirdin. Birbirinden değerli yeni gelen dostlarımız varsa lütfen bana iletin Alper Bey. Yeni gelen dostlar varsa iletin. Buradan da söylemiş olalım. İsimlerini zikretmiş olalım. Evet Tuğçe Hanım.
Ne yapalım? Türkülerle mi devam edelim, oyunlarla mı?